Polisten sürpriz operasyon. Kuşadası Polis Teşkilatı halkın güvenliği içinde yaşaması için Kuşadası'nda çok kapsamlı bir huzur operasyonu gerçekleştirdi.
Aferin ara. Aldığımız araçları aratılıyor. Tamam. Şurası çok güzel rutin uygulamalar yapıyor. Yani gerçekten başarılı. Ya başarılı buldum.
Bu uygulamalar sayesinde daha böyle iyi bir şekilde ilerlemeye devam edeceğiz. Ben Olumlu buluyorum.
Anında damlıyorsun ya.
Abi bütün kontroller hani gerekli olan şeyler bunlar. Yani ne diyelim, olması gereken şeyler.
Operasyonumuz şüpheli şahıslar ve araçlar üzerinde yapıyoruz. G B T kontrolü ve arama tarama faaliyeti çerçevesinde yürütüyoruz kontrollerimizi. Şüpheli gördüklerimizi daha detaylı incelemek üzere polis merkezlerimize intikal ediyoruz. Uygulamamız bu şekilde.
Evet. Şu anda müşterilerimiz de gerçekten hep yabancı biliyorsunuz. İstiyorsanız e, gelebilir benimle göstereyim ben.
Tamam, bir arkadaş gönderelim.
Hani bu şekilde sanki bir olay varmış gibi.
Yok, yok. Gerçekten. Sadece belgelerimize bakacağız.
Tamam, buyurun, bir kişi gelsin benimle beraber. Eksiğimiz yok şu anda.
Tamam, yok. Hadi bir bak belgelerine.